Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel istikbalu ile vecihil musalli, yani namaz kılan kişinin yüzüne yönelmek, yüzüne doğru yönelmek mekruhun mutlakan. Sadece imam için değil, <clears throat> mutlak olarak bir kişi namaz kılıyorsa onun yüzüne doğru dönmek mekruhtur arkadaşlar. <clears throat> Ve hadel istikbalu, bu yüze yönelmek, evil inhirafu veya işte namaz kıldırdıktan sonra e, sağ tarafa veya sol tarafa dönüp oturmak kema tera, gördüğün gibi mutlakun mutlaktır. La fasle fihi beyne adedin ve adedin. Yani bu mutlaktır yani. Burada yani şu kadar adet olursa, bu kadar adet olursa falan gibi herhangi bir ne yoktur. Bir tafsilat yok. Bir açıklama yok. Hilafen lima kâlehu ba'dul cuhal. Ama bazı cahiller şöyle demişler. İnnehu izâ lem yekun el cemaatu aşareten la yenharifu. Yani eğer imam namaz kıldırırsa arkadaki cemaat 10 kişi değilse e, yani böyle sağa sola dönüp yarısını böyle kıbleyi işte diyelim ki soluna alacak mihrabı, cemaati sağına alacak veya tam tersi mihrabı sağına alıp cemaati soluna almak için dönmez. Vakat beyyennâhu fi şerhi, İbrahim Halebi Hazretleri diyor biz bunu Halebi Kebir'de beyan ettik. Ama bize göre mutlak arkamızda iki kişi de olsa, üç kişi de olsa, bir kişi de olsa eğer tesbihat yapacaksak e, <clears throat> döneriz arkadaşlar. Hâzellezî zekernâhu, bu bizim zikrettiğimiz, anlattığımız şeyler mine tahyiri, işte imamın muhayyer olması, İzâ lem yekun ba'de salati el mektubeti elleti etemmeha, bu tamamlamış olduğu farz namazından sonra olmazsa, ne olmazsa tetevvu'un, Nafile namaz yoksa arkadaşlar. Zaten nafile namaz varsa o nafile namazları kılmaya devam eder. Farz namazı bittikten sonra, selam verdikten sonra imam cemaate dönmez. Ne gibi? Hangi namazlar gibi? Kel fecri vel asri, sabah namazının farzını bitirdikten sonra imam cemaate döner veya ikindi namazının farzını bitirdikten sonra imam cemaate döner. Çünkü bu namazlardan sonra arkadaşlar nafile <clears throat> namaz yok. Kale fil hulasati, Hulasa isimli eserde söyledi. Ve fis salati elleti la tetevvu'a ba'daha kel fecri vel asri yukrahu el muksu qa'iden fi mekanihi mustakbilel kıbleti. O zaman şöyle cümleyi yeniden kuralım arkadaşlar. Kale fil hulasati, Hulasa isimli eserde şöyle söyledi. Ve fis salati elleti la tatavvu'a ba'daha, İmamın kılmış olduğu, kıldırmış olduğu namazdan sonra, farz namazdan sonra eğer sünnet namazı yoksa hangi namazlar gibi? Kel fecri vel asri, sabah namazı veya ikindi namazı gibi kendisinden sonra sünnet namazı olmayan namazlarda imam selam verdikten sonra yukrahu el muksu qaiden fi mekanihi, böyle mekanında beklemesi, mustakbilel kıbleti, kıbleye dönücü olarak mekanında böyle oturarak beklemesi mekruhtur arkadaşlar. Cemaatle kıldırıyorsa cemaate dönmesi lazım. Fe in kâne ba'daha ey ba'del mektubeti tatavvu'un, eğer farz namazından sonra sünnet namazları varsa, nafile varsa, tatavvu varsa arkadaşlar, yekumu ile tatavvu'i, o nafile namazı, tatavvu namazını kılmak için kalkar bila faslin, herhangi bir bekleme yapmaksızın, illa miktare ma yekulu, ancak şu kadar bekleyebilir. Müezzin veya kendisi Allahümme entes selamu ve minkes selamu tebarekte ya zel celali vel ikram. Bu kadar, bu cümle söylenene kadar bekleyebilir veya bu cümleyi söyler, ondan sonra kalkar. Ve yukrahu te'hiru sünneti an hali eda'il farideti. Ve yukrahu mekruhtur arkadaşlar. Ne? Te'hiru sünneti. Sünnetin tehiri. Neden tehiri? An hali eda'il farideti bi eksere min nahvi zâlikel kadri. Yani farzı kıldıktan sonra bu miktardan fazla beklemek, bu miktardan fazla bekleyip ondan sonra sünneti kılmak mekruhtur diyor arkadaşlar. Lima ruviye ennehu aleyhisselam, çünkü Hazreti Peygamber'den rivayet edilmiş. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam, burada dikkat ediyorsan Yasin hep aleyhisselam.
Hı hı.
Halbuki aleyhissalatü vesselam yani değil mi? Ayete biraz daha uygun. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. O ayete muvafık olarak ikisini okumak daha iyidir. Ennehu aleyhissalatu vesselam kâne izâ selleme, Hazreti Peygamber selam verdiği zaman lem yek'ud illa miktara ma yekulu, ancak şu kadar beklerdi arkadaşlar. Allahümme entes selamu ve minkes selamu tebarekte ya zel celali vel ikram, bu miktar beklerdi ve kalkardı. Tatavvu namazı varsa onu eda ederdi. Fe izâ kâme el imamu ile tatavvu'i, eğer imam tatavvu namazına kalkarsa la yetetavva'u fi mekanihi, farzı kıldırdığı mekanda sünnet namazını kılmaz arkadaşlar. Ellezî salle fihi el faridete, farz namazını kıldığı yerde kılmaz. Bel yetekaddemu ev yeteahharu, ya ön tarafta müsait yer varsa öne gider veya arkaya gelir. Ev yenharifu yeminen ev şimalen, ya sağa geçer veya sola geçer. Farklı bir mekanda namazını kılar. Li kavlihi aleyhisselam, aleyhissalatu vesselam, yine Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın kavlinden yola çıkarak böyle diyoruz. Ne buyurmuş Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam? La yusalli el imamu fil mevdi'illezî yusalli fihi hatta yetehavvele. İmam nafile namazını farz namazını kıldığı yerde kılamaz. Ancak yerini değiştirirse, mekanını değiştirirse kılabilir. Bu iki ne diyor Yasin, bakabilir miyiz aşağıda? Hadis-i şerif acaba hangi kaynakta geçiyor? Tamam. Ahracehu Müslimun fi sahihi. Eyvallah. İmam Müslim Hazretleri kitabını <clears throat> Sahih isimli eserde bunu zikrettiyse mafi müşkili arkadaşlar. Problem yok. Ala ra'sı ve ayni. <clears throat> Peki. Ev yahut da yezhebu ila beytihi, veya imam arkadaşlar farz namazını kıldırdıktan sonra evine yönelir, ile beytihi feyetetavva'u semmete, orada tatavvu namazlarını, sünnet nafile namazlarını orada kılar. Ey hunake, yani fi beytihi, Niçin imam farz namazını mescitte, camide kılıyor ve sünnet evde kılıyor? لِأَنَّهُ aleyhissalatu vesselam innema kâne yusalli es-sünene fi beytihi. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam sünnet namazlarını evinde kılıyordu. Ya bizim her şeyimiz niye sünnete ters Furkan? Yine biraz ortalığı karıştıralım ya.
Bilmiyorum ki Seyda.
Bismillah.
<laughs>
Yani hemen gidiyoruz <clears throat> camide sünnetleri kılıyoruz. İlk sünnetleri, son sünnetleri. Halbuki kişinin evinde kılması lazım. Evinde işte ailesi vardır, onların görmesi lazım, çocuklarının görmesi lazım, aşinalık olması lazım, evlerin namazdan mahrum bırakılmaması lazım, evlerde bereket olması lazım. Bizim her şeyimiz ters ya. Bu kadar olur mu ya arkadaş ya? Neyse. <clears throat> Estağfurullah. <clears throat> Vel eftalu fin nefli, nafilelerde en eftal olan arkadaşlar cemi'ihi. Bak tekit, tamam mı şey Yasin?
Hı hı.
En yusalle fil beyt. Evinde kılınması gerekiyor. İn lem yeşgalhu şagilun. Eğer evde yani veya işte diyelim ki kişiyi meşgul edecek bir pozisyon yoksa evinde kılacak. Ama meşgul edecek bir pozisyon varsa yani camide kılar. Cami diyelim ki eve çok uzaktır. Camiden sonra çıkınca işe gidecek veya iş yerine gidecek veya farklı bir iş yapacak. O müstesna ama evine gelecek olan adamın orada sünneti kılmaması lazım arkadaşlar. Gelecek <clears throat> ama bu sefer geride söylediğimizle pek uyumlu olmuyor Yasin. Ne dedik? Farzdan sonra sünneti ne yapması lazım? Hemen kılması lazım. İşte o biraz problem olur. Yani <clears throat> Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarek tezel celali vel ikram, bu kadardan fazla beklerse, sünnetini daha sonra kılarsa bu dedik mekruhtur dedik. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Camide kılacak olursa ama diyelim ki namaz bittikten sonra hemen adam bir böyle fasıla vermeden direkt evine geçti ve evde sünnetlerini kılarsa problem olmaz inşallah. Ve minel meşayihi, üstadlarımızdan men ayyene el inhirafe yeminen, bazıları demişler ki sağ tarafa, yani namazını kıldıktan sonra namazını bitirdi, selam verdi, sağ tarafına doğru yönelecek. Ve kâle in kânel musalli, imamen, eğer namaz kılan kişi imam olursa yetetevva'u an yesaril mihrabi, mihrabın sol tarafında namaz kılar. Ve yesarul mihrabi, mihrabın sol tarafı huve yeminul musalli, namaz kılanın sağıdır. Tercihen lil teyamuni, sağı sola tercih etmek için böyle yaparız arkadaşlar. Çünkü biz sağcıyız. Solcu değiliz. <clears throat> Bu siyasi anlamdaki sağcı solculuk değil, tam Yasin?
Tamam Seyran.
Sağ taraf, sol taraf. Ve kâle şemsul eimmetil halvaniyyu yahut el hulvaniyyu, şemsul eimme, imamların güneşi dedi ki hâzâ yani ma zukire, zikrolunan şey arkadaşlar, min ennehu izâ kâne ba'de salati tetevvu'un, eğer o farz namazından sonra nafile olursa yekumu ileyhi min gayri tehirin, yani fazla geciktirmeden hemen imamın kalkıp o nafile namazını kılması gerekiyor. Bu ne zaman için söylenmiş? İzâ lem yekun min kasdihi el iştigalu bid duai. İzâ lem yekun min kasdihi el iştigalu bid duai. Yani eğer meşguliyeti dua değilse ama dua ile meşgul olursa farz namazından sonra dualar makbuldur. Eğer dua kastıyla biraz geciktirebilirse bi en lem yekun lehu virdun. Diyelim ki adamın mesela farz namazından sonra bir virdi vardır. Böyle bir adet edinmiş, işte belirli bir hizbi vardır. Cevşeni vardır veya farklı bir <clears throat> okuyacağı şeyleri vardır. Onları okur, daha sonra kılar. Virdun mu'tadun yakra'uhu akibel mektubeti, yani farz namazının peşinde eğer <clears throat> virt edinmiş olduğu böyle bir takım zikirler, dualar yoksa farzdan sonra hemen kalkar sünnetini kılar. Eğer ama adet edilmiş olduğu bir dersi varsa, bir virdi varsa arkadaşlar, bir duası varsa yapması, yani böyle adet haline getirdiği bir duası varsa o duaları okur, daha sonra kalkar. Fe inkâne lehu virdun kad i'tâde, böyle itimat ettiği bir virdi varsa ve adet edindiği bir virdi varsa, sürekli yaptığı bir virdi varsa ennehu yakdihi, onu <clears throat> ne yapar? O virdini çeker. Ey ye'ti bihi, onu yerine getirir. Ba'del mektubati, farzlardan sonra. Fe innehu yakumu an musallahu ey anil mekanillezi salle fihi, o namaz kıldığı yerden kalkar. Fe yakdi virdehu kaimen, Artık virdini ayakta mı çeker, başka bir yerde mi çeker, o virdini halleder. Ve inşa'e celese fi nahiyetin min nevahil mescidi, dilerse de mescidin herhangi bir tarafında oturur. Fe yakti virdehu, virdini eda eder. Thumma yekumu ile tetevvu'i, daha sonra kalkar nafile namazını kılar. Kilahuma ey kullun min kıraatil virdi kaimen ve min kıraatihi calisen fi nahiyetil mescidi merviyyun anis sahabeti radıyallahu teala anhum. Hem yani sahabe-i kiram efendimizden Hazreti Peygamber'in ayakta bazen de oturarak dualarını okuduktan sonra nafile namazlarını kıldığı rivayet edilmiş arkadaşlar. Ve ma zukire fi ibtidail meseleti, ama meselenin baş tarafında zikredilen şey nedir o? Şu. O min onu beyan ediyor arkadaşlar. Mayı beyan ediyor. Ennehu yukrahu te'khiru sünneti an eda'il farideti, yani sünnetin farzın edasından böyle geciktirilmesi mekruhtur denildi ya, bu delilun ala kerahati te'khiri suneni anil mektubati, sünnetlerin farz namazlarından baya böyle bir tehir edilmesinin mekruh olduğuna delildir. Ve ma zekerehu şemsul eimmeti, ama Şemsul Eimme rahmetullahi aleyhin zikrettiyse delilun alel cevazi, yani sünnetler farzlardan sonra tehir edilebilir olmasının, yani caiz olarak tehir edilmesinin delilidir. Ey cevazı tehiriha min gayri kerahetin, kerahetsiz bir şekilde tehir edilebilir. Ve kerahu ey el kelame el mutakaddime, bu geçen kelamı zikretti fil muhiti, Muhit isimli eserinde. Ve izâ uride bil keraheti kerahetu tenzihi, eğer kerahatten burada tenzihen mekruhtur diye irade edilirse garube min kelami şemsi min kelami şemsil eimmeti, yani Şemsul Eimme'nin kelamına biraz yakındır. Ama tenzihen mekruh denilmiş ama yukrahudan tahrimen mekruhtur. Eğer onu kastettiyse o zaman arada çok fark var. Fe innel meşhura anhu ennehu kal, meşhur olan <clears throat> Ondan herhalde şeyi kastediyor değil mi Yasin? Muhitteki muhit sahibini. Ennehu kal la be'se bi en yakra beynel farideti ve sünneti el evrade. Yani farzlarla sünnet arasında kişinin evradı, ezkarı varsa onları okumasında bir beis yoktur. Ve lafzu la be'se, la ba'se kelimesi yedullu ala ennel evla gayruhu. Yani diğeri daha diğer görüş, yani diğer şey farzla sünnet arasında virt çekmemesi daha iyidir. Yani sünnetini de kılsın, ondan sonra virdini çeksin arkadaşlar. وَلَوْ أَخَّرَ السُّنَّةَ بَعْدَ الْفَرْدِ, eğer sünneti farzdan sonraya tehir ederse ile ahiril vakti, böyle vaktin böyle sonlarına doğru, gile alimler şöyle demiş: La tekunu sünneten, o namaz sünnet olmuş olmaz. Ve kile tekunu sünneten, bazıları da demişler sünnettir. Hâzihil ahkâmu el mezkûretu kulluhâ fi hakkil imami. Bunlar imam için geçerlidir. İmam Efendi kendine dikkat etsin. Oldu mu Yasin?
Evet Seydam.
Peki. Konu bitti galiba Yasin.
Hmm. Tamam Seydam.
İyi, konu bittiyse burada noktalayabiliriz bak Yasin.
Tamam Seydam.